Günaydın. Allah'ım. Nasıl bir yorgunluk, nasıl bir uykusuzluk. Gerçi dün erken geldim ama iki tur makine çalıştırdım. Onları astım. Ondan sonra Aras dün ödev yapmadı. Bu sabah bıraktım ödevini. Şimdi kahvaltı hazırladım ona. Yumurta kırdım. Ben çok fazla mı parlamışım acaba? <laughs> Highlighter biraz fazla kaçmış olabilir. Neyse, dükkanı açmaya gidiyorum. Bayramın ikinci günü. Yine de hayırlı bayramlar. Yani ilk güne bütün bayram dileklerini tüketmediysek ikinci güne de, çünkü bayram üç gün değil mi? Ramazan bayramı genelde üç gün oluyor. Kurban dört gün. Bayramımız mübarek olsun. Dükkana gidiyorum. Dükkanı açacağım. Dün çok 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 yoğun <laughs> ve yorucu bir gündü. Sağlık olsun. Dükkanı açma işi yine ihale bana kaldı. Şeyi fark ettim de komşuların bütün arabaları evde. Demek ki bayramda çalışmıyorlar. Tabii normal. Yusuf da bugün çalışmıyor. Yatıyor Aras'ı. Aras'a kahvaltı hazırladım. Yumurta kırdım, kaşar koydum. Bir de süt verdim. Ee, geçen gelinimin verdiği udim yağı vardı. Udim yağını verdim, yutturdum. E, geç komşu, geç hadi. Araba şu aradan çıktı da. Dükkana gidiyorum. Ama her şeye rağmen, yorgunluğa rağmen çok güzel bir sabah. Güneş var, kilit şey. Siz anladınız yani benim yorgunluğumu. Tabii ki süslendim. Azıcık makyaj yaptım sabah sabah moral olsun diye. Gidelim dükkanı açalım, işimize gücümüze bakalım. Rabbim herkese hayırlı, hayırlı, bereketli günler versin. Yolda gelirken annemle karşılaştırdım. Karşılaştım. Annem dedi ki e, sen git dedi A T M işlerini hallet. Ben de A T M'ye gidiyorum da bu yol çalışması olduğu için bu arkalardan geçmek zorundayım. Buralarda böyle genelde müstakil villalar var. Apartman dairesi falan yok. Müstakil villalar, kiralık villalar, daireler.
Ay. Benim bu motorum dünden beri ikiye geçmiyor. Mesela şimdi üçe alıyorum ya vitesi. Şu anda birde ama yine de ikide gidiyor. Görüyor musunuz ekranı? ikiye alıyorum yine ikide. üçe alıyorum yine ikide gidiyor. Dün e, şey Yusuf'a baktırdım. Yusuf dedi ki bunun dedi bir şeye gitmesi lazım. Ne diyorlar ona? Elden geçmesi lazım. Tamam dedim. Bir de servise. Ha. E, servise de ben şimdi motorla git gel yapıyorum. Servis en az bir hafta on gün ki hatırlıyorsunuz biz e, motoru yeni aldığımızda böyle bir e, çalışmama sorunu vardı. Motor çalışmıyordu yani. Verdik, bir hafta on gün bekledik. Şimdi bunu versek sezon yeni başlıyor, yoğunluk var. Yani ben ne yapacağım bilmiyorum. Elim ayağım. Evet, şöyle bir şans var ki ikide durdu en azından. iki benim işimi görüyor. Ben çok zaten üçte giden, hani yüksek viteste gitmiyorum, hızlı gitmiyorum. Düşük birde de gitmiyorum. Hep ikide genelde, genelde gidiyorum ama bazen oluyor ki hani işte müşteri oluyor, bir şey almak lazım, markete gidiyorum ya da Aras'a yetişmem lazım falan. üçte gidiyorum. O yüzden yine de e, motorun ayarlarının tam olması her zaman sağlıklıdır. Sabahın körü zaten, bayramın ikinci günü, yollar bomboş. Vallahi şaka maka burada da villaları bitirdiler yol üstü. Görüyor musunuz? Allah'ım bir kıymetlendi buranın toprakları, yerleri denize yakın diye. Bir kıymetlendi. Paha biçilemez yani. Gerçekten çok pahalı kızlar. Yani bu fiyatlarla Kazakistan'da, Azerbaycan'da, ne bileyim Özbekistan'da, böyle daha Müslüman ülkelerde, Hindistan mı diyeyim, hani orada da Müslümanlar var ama genel olarak çok güzel bir villa, bahçeli ev alırsınız. Yemin ederim uçmuş, fiyatlar uçmuş gerçekten. Şimdi oteller bölgesine geldim. Bu yol hala çalışma var diye gösteriyor ama giderken şansımı deneyip de buradan gitsem ne olur bilmiyorum. Neyse. Şu işimi bir halledeyim bebişlerim. Şu an dükkana gidiyorum. Dükkanı açacağım. Gene aynı her zamanki rutinlerim biliyorsunuz. Ben bugün birazcık makyaj yaptım tabii ki. Niye olmasın? Ee, şimdi ne yapayım? Havale mi yapsam, çeksem mi? Bir çekmeyi deneyeceğim. Çantamızı şöyle bir bırakalım. Motor açık bu arada. O konuda güvenli bir bölgede yaşıyoruz. Uzun elbise giydim. Üzerine e, pembe böyle delikli hırkamı giydim ki rahat olsun diye. Bir de üstüme mont giydim. Tabii ki daha sabah soğuğu var.
Ben şeye alışamadım biliyor musunuz hala? Ben ee, oruç değiliz ya, böyle kahvaltıya, su içmeye falan daha alışamadım yemin ederim. Otelleri göstereyim size. Neyse. Şimdi ben şu işimi halledeyim, dükkana gideyim. Dükkan açma, çay demleme bilmem ne. Gerçi belki annem onları halletmiş olabilir. Sizleri öpüyorum. Hayırlı bayramlar. Günaydın. Bayramın ikinci günündeyiz. Vallahi bugün nasıl geçti hiç bilemedim. Ama artık birinci günüyle ikinci gününü herhalde birleştireceğim. Çünkü dün çok bir şey çekemedim size. Şimdi kasaba geldik kızlar. Restoranda e, bayram yemeği yiyeceğiz. E, Yusuf şey almaya gitti.
Şey arkadaşlar biz mangal yapacağız.
E,
Hacı dedemlere sürpriz.
evet. <laughs> Restoranta mangal yapacağız. Yusuf et falan almaya gitti.
Anne bugün evde bak mangal dedim ya. E, şey çıktı vlog.
Evet aşkım. Vlog, mangal vlogu mu çıktı?
Aha, mangal vlog yap.
Evet. Kayınvalidemi de sonra gidip alacağız hazırladıktan sonra hep beraber bayram yemeği restoranda yiyeceğiz. Ondan sonra eve geçeriz. Ben bugün dükkana gittim. Ee, çok fazla kalmadım. Erken geldim. Evde işlerim vardı. Ondan sonra bayramın yorgunluğuyla uyumuşum. Vallahi üç saat uyudum. Uyandım. Bir baktım akşam olmuş. Ondan sonra Yusuf geldi zaten. Sonra geçtik restorandan arabayı aldık. Geldik kasaba. Bizim Çamyuva'daki kasaplarda <laughs> aradığımız şeyi bulamadık. E, ciğer istiyorduk. Kuzu şiş istiyorduk. Bulamayınca buraya artık geldik. Aslanbucak burası. Bir yirmi dakika mesafe var ama arabayla herhalde sekiz on dakika. Şimdi alışverişimizi yapacağız. Restoranta geçeceğiz. E, çekim yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum restoranda. Bakacağım duruma göre. E, hazırlık aşamasını belki falan aç, e, hazırlık aşamasını falan belki çekerim. Ondan sonra e, bakarız duruma göre. Yani öyle durumlar. Kaybolmadım. Sadece yorgunum. Çok meş- yani telefonu ele alabil- alabilecek durumda bile değildim. Ondan dolayı bebişlerim, e, bugün de böyle bayram yemeğimizi geçireceğiz. Yarın da oğlumun gösterisi var yirmi üç Nisan. Aşkım.
Hı.
Ne yapacaksın sen? Görevin ne?
yirmi üç Nisan kutlama.
<laughs> Bayram, bayrak taşıyacaksın ya anneciğim. <laughs> Ya çocuğum da bir garip bir komik yemin ederim. Öyle işte. Yarın sabah da dokuz çeyrek gibi e, o şeyde okulda olmamız lazım. Erken çıkacağız. Arasçığımı hazırlayacağım. Yarın gösteriden de size bir şeyler çekerim. Ondan sonra işe devam. Sonra hafta içi Emoş'la birkaç gün program yaptık. En azından bir iki gün istiyorum ben. Hani kız kıza böyle bir zaman geçirelim. Bir gün kız kıza zaman geçiririz. Bir gün de şey yaparız diye düşünüyorum. Ee, çocuklarla beraber bir kemere falan gideriz. Sezgin'i biraz dolaştırırız. Aras'a değişiklik olur ama gerçi pazartesi okul başlıyor. Nasıl yaparız bilmiyorum. Onu programlayacağız. Onlar şimdi restoranttalar. Annemin yanındalar. Ee, ben işte e, bu taraftayım. Dün zaten bütün gün beraberdik. Akşama, akşama kadar aynen. Ben çünkü sonra eve geldim zaten dün size çekmiştim. Yorgunum diye.
Ondan sonra bugün anca telefonu elime alabiliyorum. Vallahi yarım saattir konuşuyorum. Yusuf daha yok. Neyse hele gelsin bakalım, inşallah aradığı şeyleri bulmuştur. Çünkü kuyruk yağı alacaktı, dana ciğeri alacak. Kuzu ciğer değil, dana ciğer. Arasına kuyruk yağı saplıyoruz. Çok güzel oluyor, yumuşacık. Bir de e, kuzu eti alacak şişlik. Hepsini restoranda hazırlayacağız. Herhalde yanına bir soğan salatası yaparım. E, kaşık salata yaparım. Görümcem de zaten orada. Sonra kayınvalidemi alıp geliriz. Hep beraber ailece bir bayram yemeği geçireceğiz. İnşallah güzel bir şekilde. Evet, yirmi üç Nisan Pazar günü, bayramın üçüncü günü benim oğluşum. Allah. Saçlarını yaptık ama rüzgarda bir sağ bir sol yaparken böyle oldu. Şimdi her yer güzel süslenmiş, kırmızı.
Nerede?
Aşkım sen şimdi sınıfını bulacaksın, arkadaşlarını bulacaksın, tamam mı canım? Yusuf da orada, beraber motorlarla geldik. Süs mü?
Sis, sis, sis.
Bi- biz süs almayacağız ki öğretmeniz.
Hayır, sis, sis.
Biz mi?
Sis.
Biz burada oturacağız.
Hayır, S, I, S, sis nerede?
Sis. Sis ne demek?
Dedin ya sis az önce burada.
Hayır, öyle bir şey demedim. Çok güzel süslenmiş dedim.
Sen o tişörtünü öyle buruşturma. Hadi git sınıfını bul, öğretmenini bul.
Gideyim mi sınıfıma şimdi?
Arkadaşların nerede? Arkadaşların nerede?
Sınıfıma gideyim mi?
Bilmiyorum ki, bir bak bakalım sınıfında mı arkadaşların, kim nerede toplanmış. Bak da gel.
Ben bilmiyorum.
Biz babanla dışarıdayız, tamam mı? Kaşıma kollarını. Canım benim. Pantolonun paçaları azıcık uzun geldi, onu da kıvırdım. Evet. Saat dokuz buçukta başlayacak dediler. Saat çeyrek geçiyor şu anda. Biz de yer bulalım, oturalım. Aras. Eylül.
Ah yumuşak hizmetçiler dolu mutfak dolu kiler. Hanım gidersen gidersin, gündüzleri çaydan çaya, gece olur davetlisin ya dineye ya baloya. Hey lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. Ne ömür şey, oh ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat. Süslü bir apartman, yoksa eğer halin yaman. Metrekübük mobilyalar, duvarda yağlı boyalar. İki tane otomobil, biri açık biri değil. Ah yumuşak hizmetçiler, dolu mutfak dolu kiler. Hanım gidersen gidersin, gündüzleri çaydan çaya, gece olur davetlisin ya dineye ya baloya. Hey! Lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. Ne
Evet. Buraya geldik.
O zaman senin telefonunu alayım.
Gösterimiz bitti. Ondan sonra bebişlerim, Yusuf'un büyük motorunu buraya park ettik. Benim motorla gidiyoruz üçümüz şimdi annemin yanına. Kahvaltı yapalım. Kahvaltı yapmadık. Aras ama babası poğaça, ice falan aldı da biz bir şey yemedik daha. Ondan sonra bakalım gidişat nedir ne değildir. Teyzemler Göynük'teymişler. Video, video açmam lazım. Bayramda hiç paylaşamadım size video. Bu kedi, bu da kedi gibi bana böyle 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 yapıyor. Kedi gibi. Kedi gibi, kedi gibi. Tatlı şey. Bu küpelerimi nereye koydum bilmiyorum. Sallantılı altın şey detaylı küpelerim vardı ya, çok seviyordum onları. Bir şey bir yere koymuşum, unutmuşum. Artık yatağın altında mı düştü? Yastığın arasında mı kaldı bilmiyorum. Şimdi şarjımız yok. Şarjı motora takalım. Ay, motoru şarja takalım. Biraz şarj olsun.
Anne altın mıydı elmas mıydı?
Yakut da aşkım.
İşler gibi sanki. <laughs> Evlendirecekler. Gelini. Oku anlarsın.
Eylül'ü de aldım geldim. Arası şey Yusuf'u bıraktım restoranta.
Dü düğünümüz var vallahi evlenecekler.
Güzel konuş anneciğim.
Anne dü düğün ne demek?
Dönerken de arasının ödevlerini alayım diye eve uğradım. Eylül'ü gördüm. Eylül'ü de aldım geldim. Bunlar şimdi burada ödevlerini yapsınlar.
Düğün şeydi galiba.
Ben bugün dükkandayım. Anneme yardım edeceğim. Annem diyor ki şu dutların e, dallarını bu da bu tarafa dökülen bu dutları dallarını budayacağım. Çok dökülüyor, çok leke oluyor. Mustafa amca geldi burada. Bayram tatlısı getirmiş bize. Kesesine bereket. Allah razı olsun. İyi bayramlar. <laughs> Ondan sonra annem mutfakta. Kahvaltımızı yaptık. Eline sağlık. Omlet yapmıştı.
Bunu büyük çöpe dökmem lazım anneciğim.
Tamam canım. Tamam bir tane. Tamam. Domates sosu. Ondan sonra öyleyiz. Buralardayız. Biraz bulut var. Ben de üzerime mont aldım. İyi ki de gittim. Hem şarjlarımı aldım. Yusuf'un da işi var şimdi. Göynü'ye falan gidecekti. O da yolda karşılaştık. Yıkama makinesinin aparatını bırakacakmış kuzenine Göynük'tekine.
Ay eşek eşek bu eşek.
Oh, öyle işte kızlar. Bunlar ödevleriyle ilgilensinler. Şu müziği açalım. Turistler geziniyor. Ben de işlerimi bitireyim.
Kızlar biz eve geldik. Aras'ta saat beş gibiydi. Yağmur bir başladı. Öyle bir yağmur yağdı ki bugün. Eylül'ü hemen hızlıca evine bıraktık. Oradan eve geçtik. Size ne göstereceğim? Benim tatlı kuzenim Emineciğim. Şanslı anne Emine. Yerim ben onu. Bana hediye seccade ve tesbih getirmiş. Çok güzel bir hediye. Çok mutlu oldum. Artık her namazımda, dualarımda zaten vardı bacım, Sezgin'im ama daha da böyle hatırlatması için bence çok güzel bir hatıra, çok güzel bir hediye. Müslümanın Müslümana hediye edebileceği en güzel şeylerden biri, kesesine bereket. Bugün ikindi namazımı evde kıldım ve tabii ki seccademi de kullandım. Tesbihlerimi hemen çekmeye başladım. Kayınvalidemin yanına indim. Ona sordum, dedim anne sen dedim yoğunlukta hangi tesbihleri çekiyorsun? O da bana işte çektiğim şey tesbih şeylerini söyledi. Hmm, tesbih için çektiğini diyorlar kızlar ona. Siz anladınız neyse. Ben hala bayramdan sonra toparlanabilmiş yorgunluktan dolayı değilim. Hala toparlanamadım yani. Oy, Yusuf'u bekliyorum. Sobayı yaktım. Gelir gelmez. Islanmıştım zaten. Sıcak bir duş aldım. Sabahtan güneş enerjisi de sıcak su ısınmış. Çok güzel. Ay ama belim ağrıyor. Gerçekten birazcık erken yatmak istiyorum. Dün biz hmm, restoranda bayram yemeğini yedik. Birazcık geç geldik. Sonra aşağıda oturduk, lak lak ettik falan derken çok geç uyudum. Gözümün şişkinliği o yüzdendir. Sabah da zaten dükkana gittim. Annemle beraber. Ha şey yok. Sabah Aras'ın gösterisi vardı. Gösteriden restoranta gitti. Bugün annem açtı restorantı. Yani öyle. Yarın teyzemler geliyorlar. Ee, bayramda zaten hep böyle kalabalık yoğunluk vardı. O yüzden ilgilenemedim doğrusu. Emine'yle de oturamadım baş başa. Zaman geçiremedik onlarla. Yarın inşallah güzel bir zaman geçiririz ve hafta içine de böyle bir program yaparız. Kız kıza havaların müsaitliğine göre kaçalım birazcık, böyle dinleyelim. Kız kıza birbirimize zaman geçirelim istiyorum. Ah, öyle. Bayramda çok fazla vloglar çekemedim ama kısa kısa ne olduysa hepsini çekmeye çalıştım size. Saçım nemli de bu arada, kurusun diye açtım. Ee, sizleri öpüyorum. Yani inşallah yine vlog başlatırım. Misafirlerimiz gelecek, onlarla ilgileneceğim falan. Ee, ben aslında buraya yemeğe davet etmek istedim ama Emine dedi ki e, annem dedi restoranta hep beraber olalım istiyor dedi teyzem yani. Çünkü şimdi ben yemeğe onları alsam annem gelemeyecek. Restoran kapanışı yapıyor saat dokuz ona kadar. E, teyzem de bacısıyla beraber olmak istiyor. Diyor ki restoran hep beraber toplanalım, orada zaman geçirelim. Yani öyle bakalım. Durumlara göre zaten ne olursa çekeceğim sizler için. Sizleri öpüyorum. Çok çok seviyorum. Bayramı da bitirdik. Vallahi bayram bugün son günüydü.
Bu sene de Ramazan'ı böyle güzel, verimli geçirdik. O konuda çok mutluyum yani. Neyse, bay bay.